Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Soylu. Bu derste elinizdeki herhangi bir resmin boyutunu nasıl büyütebileceğinizi öğreteceğim. Bu teknik önemli bir teknik. Bu ders önemli bir ders çünkü eski ve küçük çözünürlüklü bir resminizi bulup büyütmek isteyebilirsiniz. Örneğin bakın, ben burada şöyle dokuz yüz altmışa altı yüz kırk boyutlarında, yani resmin boyutu küçük olan şöyle güzel bir resim buldum. Bu resmin yüzde yüzü ancak dokuz yüz altmışa altı yüz kırk. Yani çok düşük pikselli, düşük boyutlu bir resim. Bu resmi bastırmak istediğinizde inanın baskı makinesinden çıkan sonuç hiç de umduğunuz gibi olmayacak ve kötü renkler, kötü bir baskı, silik bir renk göreceksiniz. Bu sadece sizin bir resminiz olması gerekmez. Başka bir şeyi bastırmak istediğiniz herhangi bir şeyi veya herhangi bir çalışmanızın sonuçta küçük çıkardığınızı düşünüp imajını büyütmek isteyebilirsiniz. Şimdi bu resmin boyutunu nasıl büyüteceğim? Bu resmi atıyorum Photoshop'un içerisine. Bakın arkadaşlar, bu çalışma çok küçük. Çalışmaya yakınlaştığım zaman çalışmada pikselleşmeler olduğunu görüyorum. Çalışmada pikselleşmeler, demek ki yakınlaştığımızda çalışmanın çözünürlüğünün ne kadar düşük olduğunu bize gösteriyor. Şimdi biz bu çalışmayı şuradan Image menüsünden Image Size yani Alt Kontrol I ile büyütebiliriz. Bunu yapmak için şöyle bu ekranı büyüteyim. Arkadaşlar burada percent, piksel, inç, santimetre hangi ölçü biriminde, mesela milimetreyi seçerseniz milimetrik olarak bu iki yüz elli dörde yüz altmış dokuzmuş şu anda. Piksel olarak seçerseniz dokuz yüz altmışa altı yüz kırkmış. Bunu gösteriyor. Şu anki durumunu gösteriyor. Mesela milimetre yaparsam inç yapabilirim falan. Burada tekrar piksel olsun. Şurada göreyim. dokuz yüz altmışa altı yüz kırk. Aşağıdaki bölümlere bakalım. Aşağıda fit to, yani yükseltmek istediğin ya da küçültmek istediğin miktar nedir? Orijinal size'ı, auto resolution, dokuz yüz altmış altı yüz kırk yüz kırk dört P P I veya A dört boyutunda iki yüz altmışa iki yüz doksan yedi üç yüz D P I mı? Bunu hangi boyutlarda daha da küçültebiliriz mesela? Ee, şeklinde bunu buradan seçebilirsiniz ya da buradaki herhangi bir ayar yapıp custom deyip bunu yapıp bunu save deyip kaydedip daha sonra geri getirebilirsiniz. Bu şekilde yani buraya bir ayar da atabilirsiniz. Biz bunu örneğin ben buraya bin dokuz yüz yirmi yazdığım zaman diğer tarafta şurayı bin iki yüz seksen olarak tamamlıyor arkadaşlar. Yani burada şu zincir seçili olduğu için en boy oranını korumak için. Tekrar bin dokuz yüz yirmi yazıyorum, alt tarafta büyüyor. Ve büyüdüğü zaman burada şunu yapıyor Photoshop. Bu resmi büyütürken araya imajın pikseller yerleştirmesi lazım. Çünkü resmi büyütüyoruz. Araya pikseller atıyor. Diğer dokulardan, diğer renklerden, yakın komşularından pikseller atarak resmi büyütüyor.
Resme yakın renkleri alıp oraya pikseller atıyor ve resim büyüyor. Şimdi resolution değerinin bizim için çok önemli olduğunu söylemiştim geçen derslerimde. Bir baskıya göndereceğiniz herhangi bir çalışmayı en az üç yüz resolution'da yapmanız sizin için iyi olacaktır. Bakın şöyle üstüne gelip sağa sola getirdiğinizde de bir şeyler halledebilirsiniz. Resolution değeri bizim baskı kalitemizi belirleyecek. Buna yüz elli derseniz bu çalışmanın üstteki width ve height değerlerinin de yükseldiğini görürsünüz. üç yüz derseniz artık yazdırma boyutundasınız ve çalışmanın genişlik ve yüksekliğinde ona göre değiştiğini görürsünüz arkadaşlar. Bu çok önemli. Resolution değeri baskı kalitenizi belirler. En az üç yüz olması gerekiyor eğer bir şeyi baskıya gönderecekseniz. Ha yok, internette izleyecekseniz şuradan üç binde yapabilirsiniz. Bakın ben bunu üç bin yaptıktan sonra şuradaki resolution değeri üç yüz olarak kalabiliyor. Ama ben bunu yüz yapıp bakın yüz yaptığımda buradaki width ve height değerlerinin düştüğünde görüyorsunuz. Ben bunu üç yüz yaptığımda ona göre artacak. Şunları düşürdüğümde bu değişmeyecek ama. Dediğim gibi şunun üç yüz olmasına dikkat edin. üç yüz olmasına dikkat edin. Şimdi bunu yaparken neye göre yapıyor o da önemli. Şimdi bakın cancel deyip tekrar image size'a gireyim. Bunun eski boyutu bu. Bunu da üç yüz yaptım. üç bine iki bini kendi kendine atadı buraya. Resample örneklemeyi otomatik olarak yapıyor şu anda. O çünkü otomatik seçili. Burada diğer seçenekler de var arkadaşlar. Bunlar detayları ve keskinliği sağlayan ayarlardır. Bunlar da mesela şuradan birkaç tanesini size değineyim bakın. Bicubic, Nearest ve Bilinear. Bunlar en çok kullanılan bicubic aslında olabilir ama otomatik olarak seçmeniz sizin için yeterlidir. O resme göre ayarlıyor. Yani şöyle yapıp işte ayarladığınızda, boyutunu yükselttiğinizde, okey dediğinizde olacak. Siz otomatik olarak ayarlayın ama şunları da bir bilin yani. Genel olarak ne olduğunu bilin. Nearest Neighbor bu en yakın komşu tekniğidir arkadaşlar. Burada bakın parantez içinde hard edge yazar. Tıkladığınızda kenarlara bakın dikkat edin, artı diyeyim, yakınlaşayım. Şurada bakın arkadaşlar, şurada pikselleşmeleri görüyorsunuz. Bu bizim için iyi değil aslında. Yani bu yöntemi çok da fazla tavsiye etmiyorum. Nearest neighbor yani yakın en yakın komşudan renk örneklemesi alarak yapmasını. Çünkü keskin kenarlar, keskin pikseller veriyor ve bu çalışmada birazcık gerçekçiliği bence kaybediyor. Pürüzlü etkiler oluşturuyor. Şimdi şurada bilinear var. Çift doğrusal var arkadaşlar. Bu bir orijinal pikselin çevresindeki onu çevreleyen renklerinin değerlerinin ortalamasını alıyor ve oraya piksel ekliyor. Orta kalitede sonuçlar veriyor. Bilinear. Bilinear'i görürseniz de böyle düşünün. Bicubic de bakın şudur. Şuradaki bicubic'in birkaç tane seçeneği var. Sharper, smoother, daha smooth falan. Şimdi bu da çevreleyen yani orijinal pikselin etrafındaki piksellerin değerlerini inceleyerek ortaya bir etki koyuyor ama burada biraz daha mesela bakın tıklayayım. Bak daha yumuşak bir geçiş var. Daha yumuşak olarak büyüttü.
Nearest'e göre daha keskin, bicubic daha yumuşak. Burada daha karmaşık bir hesaplama var arkadaşlar. Bu aslında daha yumuşak ton geçişleri sağlayan bir yöntem. Bence daha iyi. Şurada mesela Sharper mesela biraz daha keskin. Bicubic biraz daha keskin. Kneeboard'dan iyidir yani bence. Burada da Preserve Details, detaylara önem ver şeklinde şöyle. Burada da diğer etkileri görüyorsunuz. Şöyle. Bakın mesela şu kötü. Şu da kötü. Otomatiğe bakalım. Otomatik iyi. Bicubic Reduction da değil. Yok. Bicubic Smoother da iyi mesela. Bu etkiler iyi. Biz bunu otomatik diyelim. Okey diyelim. Şimdi resmi büyüttü. Artık resim kontrol bir dersek resim yüzde yüzü bu kadar. Eskiden daha düşüktü. Şimdi resimimiz eskiden dokuz yüz altmış altı yüz kırk. Şimdi bakalım image size'ı kaça kaçmış? üç bine iki bin. Peki bunun büyüttüğümüzde araya imaj koyduğunu, araya piksel koyduğunu size nasıl ispatlayabilirim? File, Save As deyip baby üç bine iki bin deyip kaydedelim. Nokta J P G. J P G olarak kaydettim, J P G olarak. Ve şunu sağa çekip en yüksek kalitede olmasını sağlayalım. OK dedim, kaydettim. Şimdi baby üç bine iki bin olarak burada geliyor. Bakın bunu bir de dokuz yüz altmışa altı yüz kırk olarak şuraya açalım. Evet. Şimdi bu ikisini görebilmek için Windows'dan Arrange diyelim ve Two Up Vertical diyelim ve ikisini yan yana görelim. Şimdi bunun yüzde yüzü şu kadar. Şunun da yüzde yüzü bu kadar. Şu adamı şuradan mesela yakınlaşalım ve şöyle duralım böyle. yüzde yüz şu anda bu resmi burası. Şimdi bu resme gelelim. Bu resimde de tıpkı bu resim kadar büyütelim. Evet. Bu resim kadar büyüttüm. Arkadaşlar, Photoshop tarafından büyütülmemiş resmin şunu bakın, şu noktalanmaya bakın. Bir de şurada araya imajlar katarak bu resmi gerçekten bu boyuttaymış gibi araya pikseller katarak bakın. Bakın bir şuraya bakın, bir de şuraya bakın. Mesela şuraya bakın. Şu bebeğin göz hizasını şuraya bakın. Bir de şuraya bakın. Pikseller ve pikselleşmenin azalması. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Photoshop'un manuel olarak zoom yapmadığını, araya pikseller koyduğunu ispat etmeye çalıştım. Bu derste image size'ı gördük. Diğer derslerde devam edelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.